Su sızmasın aranızdan. Su sızmasın aramızdan.
Bak senin uzmanlık alanından bir soru var burada.
Hı.
Kesin bileceğim.
Hı hı.
Su armatürü.
Armatür. Bilemedim.
Baş harfi M. Hani haftalardır senin evde çözemediğin bir şey vardı, yapamıyordun.
Hı. Ne çözemiyorum, ne yapamıyorum bilmiyorum. Aklıma gelmedi.
Musluk Levent, musluk. Bilsen şaşardım zaten.
Of, tamam hadi devam, devam et hadi.
Hmm. Of, soruya bak ya.
Hı.
Var ya bu soruyu bil, saçımı kazıtacağım.
Hı, hadi sor.
Su veya doğalgaz dağıtım düzeni nedir?
Ya hep aynı konudan soruyorlar. Ne biçim bu ya? Ne biçim bir bulmaca? Yine mi su?
Yine su Levent. Evdeki randıman vermeyen bir düzenek var ya.
E E
Tesisat hani adı. Heh, onun adı işte tesisat.
Of ya, of. Of.
Aa, bu bulmaca yanlış Levent'im, üzülme sen.
Neden?
Enayi sözcüğünü sormuşlar.
Hı?
Beş harfli.
E kaç harfli olmalıydı?
E, Levent yazıyorum, olmuyor.
Kırıcı oluyorsun ama ha.
Satılmış ustaya ödediğimiz paralardan sonra seninle ilgili başka hiçbir sıfat gelmiyor aklıma, kusura bakma.
Bak canım, bu işin tesisatla falan alakası yok, tamam mı?
E, neyle alakası varmış canım?
Hala anlayamadım. Nazar var evde hayatım, nazar.
Öyle mi? Bunları senin satılmış ustan mı sana söylüyor?
Evet, habire usta çağıracağımıza şurada bir kurşun döktürelim bence.
Öyle mi?
Evet.
Peki. Sen dur. Ben yarın bir Reha Usta'yı çağırayım. Bakalım nazar mı var, başka bir şey mi var?
Su sızmasın aranızdan. REHAU. Su sızmasın. Su sızmasın, su sızmasın aranızdan. Su sızmasın aramızdan. Su sızmasın aranızdan. Su sızmasın, su sızmasın.